Herkese merhaba. İki aydır video çekmemiştim. Uzun bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Bu iki aylık periyotta Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yaptığım bir konuşmayı yükledim. Onu aşağıdaki linkten veya sağ üst köşedeki linkten izleyebilirsiniz. Veganlık insan doğasına aykırı mıdır isimli bir konuşmaydı. Bu iki ayda neler yaptığımı, nelerle uğraştığımı söylemeden önce ufak bir konuya değinmek istiyorum. O da kanalımız bugün veya dün veya yarın on bin aboneye ulaşmış oldu. Aslına bakarsanız on bin YouTube'da çok büyük bir sayı değil ama bu kadar spesifik bir konuda konuşan birisi için bence çok yüksek bir sayı. Gerçi on bin abonenin hepsi her videoyu izlemiyor ama yine de bu insanların ilgi duyduğu ve yüklenen videoları merak ettikleri anlamına geliyor diye düşünüyorum ve bu konuda da seviniyorum. Daha sık video koymayı ben de çok istiyorum. Söyleyeceğim aslında çok şey var. Bunun için diğer daha hızlı paylaşım yapabildiğim kanalları kullanıyorum. Örneğin Twitter gibi, örneğin Instagram gibi. Onların da linklerini aşağıdan ve videonun sonunda görüntülerden görüp takibe alabilirsiniz. Dediğim gibi aslında söyleyeceğim, her zaman anlatacağım çok şey oluyor ama bunların hepsi için bir video çekmek, bu videoyu montajlamak ve bu videoyu yüklemek gerçekten çok zaman alan bir şey ve zaman bugünlerde en çok ihtiyaç duyduğum şeylerden bir tanesi. Çünkü iki aydır olan gelişmeler gerçekten çok zamanımı alıyor. Bunların içinde tabii ki kişisel gelişmeler var, e, akademik anlamda bazı durumlarım var ve sosyal açıdan da bazı değişiklikler söz konusu. Ama veganlığı veya bunu araştırmayı bırakmış değilim. Eskiye nazaran daha fazla bile okuyorum diyebilirim. Daha fazla araştırıyorum. Bazı insanların yazdığı kitapları okuyorum. Bunları da yeri geldiğince zaten paylaşmaya devam edeceğim. Yine daha özel bir konuya da odaklanmış vaziyetteyim. Bununla ilgili detayları daha sonra paylaşacağım. Hatta bununla ilgili açtığım bir Instagram kanalım var. Oradan da ufak bir şeyler paylaşmaya devam ediyorum ama şimdi sürpriz olsun. Bilen zaten biliyor, bulan da zaten bulmuştur veya ben olduğumu bilmeden de belki takip ediyordur. Bütün bu bahsettiğim gelişmelerin yanında aslında bir süredir zeminini hazırladığımız başka bir proje daha var. Bu da beni en çok heyecanlandıran konulardan bir tanesi. Daha önce sokakta karşılaştığım insanlar bana sürekli kitap yazmamı söylüyorlardı. Aslında bu çok güzel bir şey, kitap yazmak. Ama benim video çekmeye bile zamanım yokken bir kitabı yazmak, bunu dizayn etmek, tasarlamak ve hayata geçirmek gerçekten çok zamanımı alacak bir şey. Kitap yazmaktansa videodan söylemek istediklerimi söylemek bence çok daha pratik. Hemen söyleyebiliyorum. Söylediğim gibi binlerce kişiye ulaşabiliyorum. Binlerce kişinin birkaçından anında tepki alabiliyorum ve karşılıklı bir diyalog olmuş oluyor. Ben de çok fazla şey öğreniyorum. Kitap tabii daha kalıcı bir eser. Saygı duyuyorum. Yazmak gerçekten çok güzel bir şey. Ama kitapta söyleyeceğim şeyler aslında daha önce birçok kitapta yazılmış bir şey. Yerli veya yabancı. Bu yüzden aslında şöyle bir projem var. Kitap yazmak değil ama bir kitabı çevirmek.
Şu an Türkiye'de olmayan bir kitap bu. Yani bende var, almıştım yurt dışından. Türkiye, Türkçesi yok. Türkiye'de İngilizcesi de yok bu kitabın. Çok beğendiğim bir kitap. Bunu aslında daha önce paylaşmıştım bu kitabı sosyal medya hesaplarımda. Belki fark eden olmuştur bilmiyorum ama bence gerçekten veganlıkla ilgili sadece beslenmeyle değil, giyimle ilgili, yaşamla ilgili, sağlıkla ilgili birçok konuda birçok şeyin cevabını bulabileceğiniz bir başucu eseri gibi bir kitap. Bu kadar ipucu yeter sanırım. Detaylarını ileride paylaşacağım zaten. Bu kitabı çevirmekle de çok fazla zaman harcıyorum. Çok güzel olsun istiyorum. Çok özeniyorum. O yüzden video yayınlayamama sebeplerimden bir tanesi de aslında bu. Videolar tabii ki sona ermedi. Video paylaşmaya devam edeceğim. Daha söylemek istediğim çok şey var. Dediğim gibi bu bir buçuk yıllık süreçte on bin takipçiye ulaşmak benim için gerçekten onur verici. Bu on bin takipçiye ulaşana kadar ki bu süreçte ben de çok fazla şey öğrendim. Hatta bazı fikirlerim bence olumlu anlamda değişti bile diyebilirim. İlk başlarda daha fanatik olduğum konularda aslında bazı şeyleri yanlış ifade ettiğimi fark ediyorum. Onları da yeri geldikçe düzeltmeye çalışacağım. Yani kanalı baştan sona izlediğinizde bile kendi içerisinde bazı bilgilerde değişiklik olduğunu fark edebilirsiniz. Bu tamamen benim yeni şeyler öğrenmemle ilgili. Tabii ki bu veganlığa karşıt olan şeyler değil. Aksine tam tersine veganlığı daha fazla savunan şeyler oluyor. Veganlıkla ilgili sevdiğim zaten şey de bu. Araştırdıkça her zaman ne kadar iyi olduğuyla ilgili daha birçok şey buluyoruz. Aynı şekilde yine hayvansal gıdaların zararları araştırdıkça daha fazla olduğu ortaya çıkıyor. Özet olarak yeni bir sürü projem var. Hem kendimle ilgili hem bu kanalla ilgili hem de veganlıkla ilgili. Bunların hepsi için daha fazla zaman ayırmam gerektiği için videolar biraz seyrekleşti. Ama arttıracağım, söz veriyorum. Daha söyleyeceğim çok şey var. Eğer videoları beklerken sabırsızlık duyuyorsanız diğer sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Orada biraz daha hızlı paylaşımlarım oluyor. Şimdilik bu kadar. Yakın zamanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.